Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine bir hafta sonuyla sizlerle beraberiz ve bugün cuma arkadaşlar. Pazar günü bildiğiniz gibi haftalık kapanış gerçekleşecek ve Bitcoin'in 19.865 doların üzerinde kapatması bizler için çok çok önemli diye söylemiştim bir önceki videomuzda ve piyasada hem FUD dalgası hem de FOMO dalgasının yaygın olarak haberlerinin çıktığını göstermiştim sizlere. Şu anda da arkadaşlar piyasada FOMO dalgasının aşırı derecede oluşmaya başladığını gözlemliyoruz. Çünkü Bitcoin bildiğiniz gibi fiyatı arttı ve insanlar tekrardan fırsatı kaçırıyor muyum korkusuna kapılmaya başladılar. Arkadaşlar Bitcoin'in detaylı analiziyle videomuza başlayalım. Bakalım Bitcoin'de bizleri neler bekliyor ve analizlerimiz isabetli şekilde ilerliyor mu? Hemen başlıyoruz videomuza. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar Bitcoin'de baktığımızda son videomuzda da özellikle 24.295 dolardaki direnç noktasının ilk olarak aşılması gerektiğini söylemiştim sizlere. Ve Bitcoin sert bir yükselişler son 3 gündür arkadaşlar 24.295 dolardaki direnci aşmaya çalıştığını gözlemliyoruz şu anda. Buraya gördüğünüz gibi iğneyi attı arkadaşlar ve burayı kırmaya çalışıyor şu anda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi desteğimiz de sağlam olarak çalışmıştı ve buralardan baktığımızda desteğimizin altında tutunamayıp daha sonrasında kendisini yukarıya attığını Bitcoin'in gözlemlemiştik arkadaşlar. 19.865 dolardaki desteğin özellikle takip edilmesi gerektiğini söylemiştim sizlere arkadaşlar ve bu desteğin kırılmaması gerektiği, kırılsa bile Bitcoin'in bu desteğin altında fiyatının tutunmaması gerektiğini söylemiştik ve buranın dip seviye beklentim olduğunu söylemiştim sizlere de. Birçok analist 14.000 10.000 dolar seviyelerini beklerken 19.865 dolardaki desteğin son durak olabileceğini ve Bitcoin'in artık buradan bir tepki hareketi alabileceğini söylemiştik. Bildiğiniz gibi bu analizlerimizin de şu anda sorunsuz geldiğini gözlemliyoruz. Fakat bu demek değil ki arkadaşlar 19.865 doların altına Bitcoin sarkamaz şeklinde bir şey yok. Piyasada çok olumsuz haberler çıkar. Piyasada çok olumsuz gelişmeler olur ve tekrardan Bitcoin'deki bir düşüş hareketi gelebilir. Ve bizler için arkadaşlar burada stop'un önemi bir kez daha ortaya çıkıyor. Bundan dolayı 19.865 dolardaki desteğin biraz daha altına stop koyabilirsiniz. Olası bir Bitcoin düşüşünde etkilenmemek için arkadaşlar. Fakat biz iyi senaryoyu konuşmaya başlayalım. Çünkü piyasadaki veriler şu anda iyi seviyeleri göstermeye başlıyor bizlere. Hemen buradan baktığımızda arkadaşlar 24.295 dolar ilk hedefimiz. İlk hedefte burayı kırmamız gerekiyor. Burayı kırdıktan sonra da 30.761 dolardaki dirence doğru yol almamız gerekiyor. Yani şu 24.295 artık bizler için destek noktası olsun ve yeni direncimiz 30.761 olsun. Zaten baktığınızda arkadaşlar destek ve direnç renklerimize direncimizin 30.761 dolardaki direncimizin burada yeşil olarak işaretli olduğunu, yani önemli bir direnç olduğunu söyleyebilirim sizlere. Gördüğünüz gibi 24.295 dolar ve 19.865 dolarda destekler kırmızı olarak işaretli. Bundan dolayı buralar tehlike hattı olarak işaretlediğim yerlerde. 30.761 doların üzerindekilerde arkadaşlar gördüğünüz gibi ara direnç seviyeleri sarı olarak işaretli. Ana direnç seviyelerinde yeşil olarak işaretli olduğunu gözlemliyoruz. Yani bizim için en kritik nokta burada 24.295 doları kırması ve haftalık kapanışı bunun üzerinde gerçekleştirmesi gerekiyor. Altına sarkmaması gerekiyor. Zaten buradan da arkadaşlar baktığımızda dediğim gibi bugün 24.442 dolara bir iğne attı. Fakat tutunamadı arkadaşlar. Yani direnci kıramadı. Burayı biraz daha denemesi gerektiğini gözlemliyoruz. Zaten 20 Temmuz'da da yine tam olarak arkadaşlar bizim direncimize iğne attığını gözlemliyoruz. 24.276 dolardan geri dönmüştü. Yani yaklaşık olarak 20 dolarlık bir şaşma var. Fakat dediğim gibi milimetrik olarak destek ve dirençlerimiz şu anda çalışıyor arkadaşlar. Bu destek ve dirençleri yeni çizilenler değil, bildiğiniz gibi bunları arkadaşlar yaklaşık olarak son 3-4 aydır videolarımızda sürekli olarak verdiğimiz destek ve dirençlerde. Özellikle 24.295 doları ilk aşamada aşmamız gerektiğini aklınızda tutmanız gerekiyor. Bollinger bandında daralma vardı arkadaşlar bildiğiniz gibi bir günlükte ve Bollinger'in tekrardan açılmaya başladığını gözlemliyoruz. Ve Bollinger'in üst bandının şu anda 24.295 dolar direncinin üzerinde yer aldığını gözlemleyebiliyoruz. Bugün Bitcoin konusuna biraz detaylı değineceğim arkadaşlar. Yani biraz derinlemesine girelim ki bildiğiniz gibi Bitcoin çünkü nasıl hareket ederse piyasada o yönde hareket ediyor. Özellikle altcoin'ler de o yönde hareket ediyor. Çünkü dominasyon seviyesi o seviyelerde arkadaşlar şu anda Bitcoin'in dominans seviyesi. Bundan dolayı da Bitcoin'e detaylı değinmemiz gerekiyor. Bollinger'in bir günlükte baktığımızda orta band ve üst bandı arasında yer aldığını görüyoruz. Ve gördüğünüz gibi Bollinger'in üst bandına da iğneyi attı bugün ve buradan tepki aldı. Geri aşağıya kendisini bıraktı arkadaşlar. Şu anda da 23.910 dolar seviyelerinde 24.295 dolardaki direnci aşmaya çalıştığını gözlemliyoruz. Bakalım arkadaşlar MA50, MA100'de bir değişiklik var mı? Yönlerine baktığımızda bir günlükte hala da aşağı yönünü gösterdiğini görüyoruz. Fakat kısa vadede daha sağlıklı sonuçlar verdiğini söylemiştim MA50'nin. 4 saatlik grafikte baktığımızda MA50'nin arkadaşlar şu anda yönünü hala paralel tuttuğunu görüyoruz MA100'e ve MA200'e de baktığımızda şu anda MA50'nin hem MA100 hem de MA200'ün üzerinde yer aldığını gözlemliyoruz. Yani kısa vadede tablo oldukça olumlu şekilde görünüyor şu anda arkadaşlar.
Bundan dolayı da Bollinger bandıyla da bir 4 saatlikte inceleyelim. 4 saatlikte de gördüğünüz gibi Bollinger'in de açılması başladı ve Bollinger'in üst bandının yukarı doğru hareketlendiğini gözlemliyoruz. Yani şu Bollinger'in bandının daralması bizlere fiyatsal olarak yükseliş ya da düşüşün hızlanabileceğini gösteriyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Bollinger bandı belirli bir süre daraldıktan sonrasında da arkadaşlar aralıkların açıldığını gözlemliyoruz. Bollinger'in orta bandı 4 saatlikte 22.200'ü gösteriyor. Bollinger'in dip bandı 4 saatlikte bizim destek seviyemizi gösteriyor, 19.865 doları. Bollinger'in üst bandının da 24.295 doların üzerinde yer aldığını gözlemliyoruz. Yani şu anda Bitcoin'de her şey olumlu şekilde ilerliyor. Özellikle arkadaşlar son videomuzda demiştik ki piyasa Fed'in faiz artışının 100 baz puanını fiyatladığını söylemiştim. Yani o kadar düşüş olmasının sebebi 100 baz puanlık artışı fiyatlamıştı. En kötüsünü fiyatlamıştı piyasa ve 75 baz puanlık bir faiz artışının gelmesi durumunda piyasa beklentisinin de bunun olduğunu söylemiştim. Fiyatların tekrardan yükselişe geçebileceğini, 100 baz puanlık artış gelirse de fiyatların bir nebze de olsa biraz daha geri çekilebileceğini söylemiştim. Ve nitekim arkadaşlar Fed'den 75 baz puanlık bir artış geldi ve piyasalar tekrardan yeşile döndü. Gayet güzel şekilde ilerliyor şu anda. Dediğim gibi Fed arkadaşlar, şimdi herkes şunu soruyor olabilir. Hocam faiz sürekli artıyor. Sürekli Fed faiz artırma taraftarı, enflasyonu düşürmek için faizi artırmaya devam edecekler mi? Arkadaşlar faizi artırmaya devam edebilirler. Fakat çok fazla faiz artırımının da Amerikan ekonomisinde resesyon riski taşıdığını da sizlere söyleyebilirim. Bundan dolayı belli bir yerde ayaklarını frene basmak zorunda kalacaklar. Enflasyonu düşüreceğiz diye resesyona ekonomiyi sokamazlar arkadaşlar. Bundan dolayı da dediğim gibi belirli bir yerde frene basacaklar artık ve artık Fed'in faiz artışları ya da faiz düşüşleri diye söyleyeyim sizlere, piyasayı çok derinden etkilemeyecek seviyede yapmaları gerekiyor. Yani bundan sonrasında 75 baz puandan da devam edebilirler bir iki sefer daha. Daha sonrasında benim şahsi fikrim 50 baz puan seviyelerine düşeceklerini düşünüyorum. Çünkü enflasyonu düşürmek adına ekonomiyi resesyon riskine sokamazlar arkadaşlar. Hemen Bitcoin'in dominansıyla devam edelim. Dominans %42.43'te. Bu dominans seviyesi ne demekti arkadaşlar? Bu dominans seviyesi bu seviyelerdeyken Bitcoin kendi yükselişiyle beraber altcoin'leri de ciddi manada yükseltecektir. Bitcoin'in düşüşüyle beraber de altcoin'ler sert olarak düşebilirler. Bu dominans seviyesi bizlere bunu gösteriyor. Altcoin market cap'te 620 milyar dolara kadar yükseldik. 1 trilyon doların arkadaşlar bizler için psikolojik direnç olduğunu söylemiştim. Yani insanların fırsat kaçırıyorum korkusuna son derecede kapıldığı nokta altcoin market cap 1 trilyon dolara yaklaştıkça insanlar, emin olun arkadaşlar, ellerindeki paralarla tekrardan kripto paralara yönelmeye başlayacaklar. Korku seviyesi aslında çok enteresan arkadaşlar. Geçen hafta 33 puandaydık. Dün 32 puana kadar düşmüştü arkadaşlar.
Ve bugün baktığımızda 39 puan seviyesine kadar yükseldik. Piyasada açgözlülük artmaya başladı. Açgözlülüğün artması demek de ne demek arkadaşlar? Özellikle 50 puan üzerine çıkmamız insanların piyasaya tekrardan yatırım yapmaları demek. Açgözlülük seviyesinin gitgide artması demek. Özellikle 90 seviyeleri, 90 seviyesinin üstleri arkadaşlar piyasada son derece açgözlülük seviyesinin arttığını ve insanların ne görürse aldığını, fiyatın yüksek düşüğe bakmadıklarını söyleyebilirim sizlere. Bundan dolayı da dediğim gibi korku seviyesinde yükselme varken arkadaşlar biz piyasadan altcoin ve bitcoin topluyoruz. Piyasada açgözlülük seviyesi çok yükseldiğinde de biz artık yavaş yavaş elimizi çekmeye başlıyoruz piyasadan. Tekrardan korkunun artmasını bekliyoruz. Yani dediğim gibi mantık bu şekilde işliyor kripto paralarda. İnsanlar korkarken sizin cesur olmanız gerekiyor. İnsanlar açgözlüyken de sizin korkmanız gerekiyor arkadaşlar. Mantık tamamen ters mantık şeklinde bu şekilde işliyor kripto para piyasalarında. Para kazanmak için bu mantaliteyi unutmamanız gerekiyor. Coin 360'tan kontrol ettiğimizde de arkadaşlar Bitcoin'de %4'lük 24 saat içerisindeki artışa rağmen Ethereum'da %5.73'lük artış geldiğini ve neredeyse komple arkadaşlar altcoin market cap'in yeşil olduğunu gözlemliyoruz. Özellikle DeFi altcoin'lerde güzel yükselişler geliyor sırayla. Baktığımızda arkadaşlar şu anda komple market cap'in 1 trilyon doları geri aştığını görüyoruz. 1 trilyon 95 milyar dolar seviyesinde şu anda ve 24 saat içerisinde ilk yüzdeki en çok artış yapan coinlerden Optimism arkadaşlar %46'lık bir yükseliş. Bitcoin Gold %32, Ethereum Classic'inde en son videomuzda kurumsal bir firmadan yatırım aldığını söylemiştim. Bundan dolayı fiyat artışının sürebileceğini söylemiştik. %29'lukta bir artışı Ethereum Classic'in yaptığını gözlemliyoruz. 24 saat içerisinde en çok düşen coinlere baktığımızda da çok cüzi seviyelerde düşen coinler olduğunu görüyoruz. Unisat Leo arkadaşlar %1'lik bir düşüş. Diğerlerinde %0.01'lik düşüşler gibi düşüşler söz konusu. Bu ara arkadaşlar piyasada Wing Coin fırtınası esmeye başladı. %338'lik bir artışa imza attı. Hatta %500'lük artışa imza atmıştı. Biraz geri çekilme geldi. Bildiğiniz gibi ontoloji üzerinde çalışan bir altcoin'den bahsediyoruz. Ve Binance'ın Launchpad'inde çıkmıştı arkadaşlar. Wing Finance bir DeFi altcoin'i ve bir gecede arkadaşlar %338'lik bir yükselişe imza attı. Gerçekten devasa bir yükseliş. Bundan dolayı da arkadaşlar DeFi altcoin'lerden yükseliş beklentimin sırayla diğer altcoin'lerde de gerçekleşeceğini düşünüyorum. Bunların içerisinde Aave var arkadaşlar, Compound var, AVAX var bildiğiniz gibi. Bu coin'lerde artışlar gelebileceğini düşünüyorum. Siz de DeFi altcoin'leri hangisi diye merak ediyorsanız CoinMarketCap'te burada DeFi kategorisinden coin'leri inceleyebilirsiniz. Hatta bakalım birinci sırada hangisi yer alıyor arkadaşlar. Şu anda DAI bildiğiniz gibi 1 dolar endeksli bir coin.
Avax'ın ikinci sırada yer aldığını gözlemliyoruz ve Uniswap'ın da üçüncü sırada yer aldığını DeFi kategorisinde gözlemliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi DeFi coinlerde bu aralar yükseliş bekliyorum. Neden? İnsanlar arkadaşlar kredi çekiyorlar. Bildiğiniz gibi DeFi altcoin'lere teminat göstererek. Bundan dolayı da dediğim gibi DeFi altcoin'lerde ve metaverse coin'lerde bu sene bitmeden artışlar beklediğimi sırasıyla söyleyebilirim sizlere. Mana'da arkadaşlar aynı zamanda son videolarımızda 3 adet altcoin vermiştik. Bildiğiniz gibi yükselişine başlamayan 3 altcoin'de Mana 0.80 dolarlardaydı. Şu anda Mana Coin'de de 1 doların üzerine çıktığını sizlere söyleyebilirim. Arkadaşlar piyasanın son dakika haberlerini de incelediğimizde İngiltere Komisyonu kriptoların tanınması için yasaların genişletilmesini istiyor. Birleşik Krallık'ta kripto paralar için düzenleyici bir çerçeve oluşturma çabaları altında çeşitli teklifler sunulmaya devam ediyor. Yani İngiltere'de arkadaşlar, İngiltere gibi büyük devasa bir ülkede kripto paraların yasalarla düzenlenmesi gerçekten kripto paralar adına inanılmaz bir gelişme olacaktır ve piyasadaki FOMO dalgasını hızlandıracaktır. İnsanların piyasaya tekrardan girmelerini hızlandıracaktır. Bundan dolayı arkadaşlar İngiltere gibi büyük ülkelerin yasa çıkartması ve kriptoyu kabullenmesi gerçekten çok çok önemli. Ve bir diğer habere baktığımızda Miami şehri arkadaşlar Ethereum tabanlı NFT koleksiyonu için Time ve Mastercard ile ortaklık kurdu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu haberlerden de anlayacağınız şu: kripto paralar artık dünya genelinde kabul görmeye başladılar. Bu da çok çok güzel bir gelişme arkadaşlar bizler için. Biz bu piyasaya ilk girdiğimizde 2016-2017 yıllarında arkadaşlar kripto paraları söylediğimiz zaman insanlar kripto para ne şeklinde bize tepki veriyorlardı. Fakat şu anda arkadaşlar geldiğimiz noktaya baktığımız zaman gerçekten devasa gelişmeler oldu ve dünyanın büyük ülkeleri, dünyanın büyük şehirleri kripto paraları kabullenmeye başladılar. Bu da bizler için çok heyecan verici gelişmeler. Hani bir kesim var ya arkadaşlar, kripto paralar bitti diyen, bu kesime inanmayın arkadaşlar. Kripto paralar daha serüvenlerine yeni başlıyorlar. Bunu sakın ola unutmayın. Bundan dolayı da dediğim gibi sağlam kripto paraları bulup yatırım yapmak en mantıklısı. Araştırmanız, okumanız gerekli sürekli ve kendinizi geliştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Aynı zamanda sizlere şunun müjdesini de vereyim. Bildiğiniz gibi kanalımızda Gem projesiyle çok kazandıracak altcoin şeklinde bir video çekmiştim arkadaşlar daha öncesinde. Bunun videosu yarın geliyor arkadaşlar. Artık detaylar belli oldu ve Gem projesiyle çok kazandıracak olan bir projeyi yarınki videomuzda sizlerle beraber inceleyeceğiz. Normalde yarın videomuz yoktu arkadaşlar. Fakat bu projeyi sizlere duyurmak için heyecanlanıyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Son gelişmelerden haberdar olmak için Twitter sayfamızda takip edebilirsiniz. Expert_para şeklinde arkadaşlar. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.